Yusuf Emir.
Efendim.
Canım ben bu videoya kaç like istiyoruz?
Bu videoya beş bin like istiyorum, beş bin.
Aynen öyle canlar, Yusuf Emir'i duydunuz. Video beş bin like üstü atmayı unutmayın. Lafı uzatmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi Yusuf Emir gel. İlk canlımızı ekliyoruz. Bak bu üç canlı varken Phantom seçildi. Bak bunu unutma.
Tamam.
İlk önce göstereceğim şey Wildfire.
Haydi. Ya Phantom çok boş oğlum. Hiçbir özelliği yok ki.
Ya şimdi bakıyorum. Şu canlı çok daha güzel gözüküyor benim gözümde. Bak hatta şöyle bir saldıralım. Hatta şöyle yapayım, bir survival'a geçeyim. O tamam, vazgeçtim.
Neyi söyle peki bu abi?
Bak şöyle göstereyim. Bu normal Blaze gibi ama Blaze'lerin kralı aslında. Şöyle bir saldırısı da görelim. Bak. Bak.
Bu ne?
Nasıl? Mükemmel bir saldırısı var. Boss gibi bir şey. Ölünce iki şey çıkabiliyor. Üç şey çıkıyor daha doğrusu.
Blaze Rod.
Blaze Rod, Wildfire Shield, bir de Wildfire Helmet. Bak. Bu kalkan.
Oo.
Vur bakayım. Survival'a geç ama. Seni yakan bir kalkan. Bak. Bu çok güzel.
Oha.
Sonra Wildfire Helmet. Bu da yanma ateş koruması veriyor. Bak hatta şuradaki lava bir girmeyi deneyelim bakalım. Şöyle. Hop, Survival'a geçiyorum. Yanmamı engelliyor. Hani ya, bak bu iki özellik bu iki özellik gelecek kesin değildi.
Oğlum şaka mı bu? Şu an en iyi mobu falan bu. Gidip Phantom'ı niye seçtiler?
Bunları tamamen şu anda modun yapımcısı kendi keyfiyle yapmış. Şimdi onu geçelim. Bunları gördük.
Yine Phantom'dan daha mantıklı bu arada.
Evet. Evet. Diğeri Great Hunger. Bak şimdi. Bak. Şurada bir şey var, görüyor musun?
Bu ne la?
Survival'a geç. Üstüne çık.
Oo!
Bak çok epik bir canlı. Ölünce X P şişesi. Bu tabii gelmeyecektir de büyük ihtimalle. Yani düşünsene, şu moblar evine kadar getiriyorsun. Oğlum bildiğin canlı koruma bu ya. Baksana.
Oğlum bir söyleyeyim, bayağı iyi ama ben hala Blaze'deyim.
Ya o Blaze'in bambaşka bir epikliği var ya. O cidden çok güzel. Ben hatta üzülürüm biliyor musun? O mob oylaması zamanı bizim kanalımız yoktu canlar o zamanlar. Olsaydı kesinlikle ona oy verirdim. Hatta videolarını çekerdim onunla ilgili. Ama nasip değilmiş. Şimdi diğeri Kraken. Bu olmasa da olur diyeceğim bir canlı. Yani görüntüsü çok güzel değil. Dürüst olalım. Ama ıstırıyor.
Bu ne oğlum?
Yani gereksiz bir canlı gibi gözüküyor. Yani su altına aksiyon getirmek amaçlı yapılmıştı büyük ihtimalle bu.
Yok, hiç gerek yok böyle şeylere.
Evet, gerek yok. Kraken'ı da gösterdik. Şimdi ben kaldırılan bir canlıyı göstermek istiyorum. Firefly. Tabi bu şekilde gelmeyecekti oyuna. Böyle nokta nokta benek benek X P, X P'nin boyutu var ya oyunda, Experience'ın. Onun gibi olacaktı. İki boyutlu olacaktı. Ama
Oğlum bu niye ölmüyor? Aa.
<laughs> ışık taşı. Ama eklense güzel olurmuş. Şimdi biz onu konuşmayalım. O konumuz değil çünkü biz şimdi bir nokta yirmide de gelecek canları gösterelim. Önce Rascal. Şimdi bunun canlar Minecraft'ta ekledim diye bir video çektik. Ama şimdi bu Rascal, Tüf Golem ve Sniffer'ın Java versiyonu. Bir de üstüne bütün canları ekliyoruz. Onları da göstereceğiz. Sniffer bu Yusuf Emir.
Evet.
Şimdi bunu su altında buluyorsun. Ee, şöyle bir yumurtadan buluyorsun bak. Bak yumurta bu.
Tamam.
Özel bir yumurta. Sniffer saldırgan bir canlı değil. Büyüdüğü zaman şu bizon var ya, pillager'ların bizonu.
Evet, ona mı dönüşüyor?
Evet, onun kadar büyük oluyor. Bunu bitkiyle besliyorsun diye biliyorum. Bakalım, şu an besleyemiyoruz çünkü modun yapımcısı onu eklememiş. Özelliği şu.
Bizden biri oluyor tabii.
Tabii senin hayvanın oluyor. Bir yandan da antik bir tohum düşürebiliyor. Antik tohum da şu. Ama ne işe yaradığını bilmiyoruz bu tohumun. Yani tohum bu.
Aa!
Öldürme.
Düşürdü bu arada. Yo, bu Vines.
Aa, o zaman Vine'la besleniyor. Hani bu tamamen teori bunlar. Tüf golem. Şimdi öncelikle bu benim gördüğüm en gereksiz canlı. Yani kimse kusura bakmasın.
Güzel ama ha dış görünüşü. Bu ne?
Bu şöyle. Buna böyle eşya tutturabiliyorsun. Şu, şu statue'yu alalım. Ee, survival'a geçeyim. Aa dur. Şöyle yapalım. Kılıcı atalım. Normal bunun eşya tutması lazım. Ama ben bu eşyayı buna tutturamadım. Denedim denedim beceremedim Yusuf Emir.
Evet.
Yani normalde bu şöyle elinde eşya sergilemeye yarıyor. Şu şekilde.
Çok boş ya. Ya zaten onun için armor stand var.
Oğlum blok koyamıyorsun armor stand'e ama. Bu blok blok hani mesela ne...
Ya, eşya çerçevesi.
İşte yani eşya çerçevesi daha mantıklı. Tüf golemi bir de yani... Bilmiyorum, bana çok gereksiz geldi. Zaten oyumu da ona vermedim.
Çok gereksiz. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok öyle şeylere. Evet, devam edelim.
Şimdi diğeri Rascal. Bak bu aslında çok güzel bir canlı ama kullanım alanı çok sınırlı. Gel göstereyim. Şimdi Rascal madende buluyorsun. Ve madende bulduğun zaman bak gördün mü? Az önce bir hareket yaptı sana.
Bu ne la?
Normalde Rascal Yusuf Emir saklanan bir canlı. Bak şöyle. Şimdi tıklama sen ona. Buna sakın tıklama. Bak görüyor musun? Bak kaçtı. Bu mağarada oluyor. Ve saklanıyor. Onu bulduğun zaman sana az önce bir kazma falan verdi ya, onu veriyor. Hop. Tabii bu kazma değil. Maden falan da bu kazmayı vermiyor canlar. Hani maden falan da veriyor. Ama şöyle bir gerçek var. Bir, Rascal sadece başta gerekir. İleride gerekmez. İki, Minecraft mağaralarında bunu biraz zor bulursunuz. Yani hatta şöyle bir aşağı indiğim zaman direkt göstereyim size. Şöyle mekanlarda abidik gubidik yerlere girecek ve bir daha bulamayacaksınız. Adım gibi de eminim buna. Ve şu anda zaten biz bu videoyu çekerken mob oylaması yapılıyor. Umarım Rascal seçilmez diye. <laughs>
Bu üçü mü? Üçü arasından mı seçiliyor hepsi?
Rascal, Sniffer ve Tüf Golem. Ben Sniffer'ın kazanmasını istiyorum. O yüzden Sniffer'a oy verdim.
Ya hepsi de ne kadar boş geldi bana ya.
Ya
Bir ama şey büyüme yani bilemedim. Ama en mantıklısı o şey.
Sniffer'ın tohumu biraz iş yapabilir ama ne işe yaradığını bilmiyoruz yani.
Büyüyen yaratık. Yani evet, bir o var.
Böyle bir şeyse sadece pek bir anlamı yok. Ama bunun özelliği varsa güzel olur. Şimdi canlar şöyle yapalım. Zamanında YouTuber'ların o mob oylamasına çok büyük manipülasyonlar oldu. O mob oylamasına gidelim. Şimdi canlar, Moobloom'u eklemedim çünkü Moobloom benim zaten. Onun için Moobloom'u göstermeyeceğim. Bizim göstereceğimiz şey Ice Logger. Şimdi Yusuf Emir, sana bu canlıyı göstereceğim. Bak canlımız bu. Bir buz büyücüsü Yusuf Emir bu. Hatta şöyle yapalım. Bir Game Rule Keep Inventory True çakalım çünkü Survival'a geçip bunun saldırı şemasını göstermem lazım sana. Bak şimdi görüyor musun?
Oo.
Yukarıdan kar atıyor üstüne. Bu bir düşman.
Buz, bu, buz kralı. <laughs>
Buz kralı bak. Oyunda uzak mesafe vurabilen düzgün bir canlı gelmişti. Zaten Moobloom'u biliyorsunuz canlar. Çiçekli bir e, inek. Çok ihtiyacımız olmasa da hiç olmazsa bitkileri hızlı büyütme özelliği olabileceği düşünülüyordu.
Evet.
Bunun zaten çok belli ne işe yaradığı. Yani üstünüze kar atıyor. Kendine vurdu. Dangalak. Şimdi bunu seçeceğimize ya da Moobloom'u çok onaylamıyorum ama şu varken ne seçildi biliyor musun Semih?
Ne seçildi?
Bu.
Bu ne oğlum? Hiçbir özelliği yok ki bunun.
Yani Glow Squid'i seçtiler. Ve bunu yabancı e, ismini vermeyeceğim <laughs> YouTuber'lar engelledi bir bakıma. İzleyicilerini dediler siz buna oy verin dediler.
E niye niye mi dediler ki bunu?
Çünkü speedruncılardı. <laughs> Speedrun yapan adamın bu işine gelmez çünkü. <laughs> Bu çünkü bak bir bu.
Yani.
Yani hoş değil. Ice Logger çok dişimize yarayan bir canlı olabilir miydi bilmiyorum ama hiç olmazsa bir düşman olmuş olurdu. Şimdi bu sene daha yeni taze taze L A seçildi. Ve L A'den ben şikayetçi değilim. Ama onun yerine gelecek iki canlı. Şimdi bunların özellikle çok hatırlamıyorum. Copper Golem'i hatırlıyorum bir tek. Şimdi Copper Golem etraftaki butonlara tıklıyordu Yusuf Emir.
Yani bence boş.
Şöyle bak, butona tıklıyor ya. Redstone sistemi yapan için güzel. Hani Redstone sistemleriyle uğraşıyorsanız Copper Golem mantıklı ama bizim gibi survival ya da macera oyuncular için çok bir anlamı olmayan bir canlı. Bu bir gerçek yani. Ben bunu ne yapacağım? Evde süs diye koyamazsın bunu yani. Ha şirin mi şirin. Yani o bir gerçek.
Şirin, ona bir şey diyemem.
Evine buton koyacaksın. Dolaşıp dolaşıp tıklayacaktı yani. Copper Golem buydu. Redstone sistemiyle uğraşıyorsanız işinize yarardı. Diğeri de Glare. Ee, Glare doğru hatırlıyorsam karanlıkta yaşıyordu. Bak Glare'ı hiç hatırlamıyorum biliyor musun? Ben hatta Glare ile ilgili video da çektim zamanında. O kadar gereksizmiş. Bu sadece karanlıkta spawn oluyordu galiba. Yani tek olayı buydu bunun. Bu.
Bu kadar.
Ve cidden bu buydu. Yani Glare'ın özelliklerini hiç hatırlamıyorum canlar. Zaten bu bir bilgi videosu değil. Oyuna eklediğimiz canları gösteriyoruz. Ice Logger'ı çok iyi hatırlıyorum. Moobloom'un özellikleri yoktu zaten. Copper Golem'i çok iyi hatırlıyorum. L A zaten eklendi. Ama şu canlıyı hiç hatırlamıyorum. Özelliklerini. Canlıyı tabii ki hatırlıyorum. Ama özellik desen yok bende. Karanlık, yani karanlıkta spawn olan barışçıl bir canlı diye hatırlıyorum bir tek bunu.
Bende de yok o.
Bu barışçıl. Yani bu saldırgan değil, sadece karanlıkta spawn oluyor. Olayı bu. Bu yani. Aha. Yak geziyor. <laughs> Vasıfsız yani, cidden vasıfsız. Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Modların linkini açıklamaya koyacağım. Siz de bunları oyununuza ekleyebilirsiniz, oynayabilirsiniz. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.